Altın elbiseli Adam'da uzun zamandır anlattığımız şey viraj. Birçoklarımızın motosiklete binmesinin sebebi virajlar. Bazılarımızın korkulu rüyası, bazılarımızın ulan bir becersem neler yapacağım dediği şey virajlar. Benim de motosiklete binerken en çok sevdiğim şey virajlar. Hani sırf bu viraja girmek için sürüyorum çoğunlukla motoru. Çok eğlenceli, çok güzel, aynı zamanda çok tehlikeli ve birçok kazanın olduğu yer gene virajlar. Maalesef motosiklet ehliyeti alırken bu konuda çok az bilgi veriliyor. O yüzden biz size Altın Elbiseli Adam'da senelerdir kafalarınızı ütülediğimiz o bilgileri bir araya topladık. Bir videoda sunmaya çalışacağız. Eğitmen değiliz, kendi bildiğimizi dilimiz döndüğünce anlatacağız. Bu videoyu hazırlamamızı sağlayan Motoliz'e ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu video Motoliz sayesinde size hazırlandı. Viraja girerken motorun lastiği ne olur? Biliyor muyuz? Çoğunlukla insanlar viraja girdiğinde lastiğin yere temas alanının daha azaldığını zanneder. Tam tersi, yere temas alanı lastiğin artar. Çünkü motor viraja girdiğinde üzerindeki yük artıyor ve lastiğin içinde de hava var. Tıpkı bir balon gibi eziliyor ve daha fazla alan temas ediyor. Dolayısıyla lastiğimizin yere tutunmasıyla ilgili çok endişe etmemeliyiz eğer iyi bir lastiğimiz varsa ve bu çalışmayı yapacağımız zemini güzel seçtiysek. İkinci bilmemiz gereken, cebimizde tutmamız gereken en önemli bilgi, bir motoru dengeli hale getiren kumanda hangisidir? Gaz kolu. Vitesler değil, fren değil, debriyaj değil. Gaz kolu. Nasıl gaz vereceğiz? Motoru dengeli hale getiren bu kumandayı nasıl kullanacağız? Altın kural. Bir kere virajın içinde gazı açmaya başladığımız zaman bütün viraj boyunca gaz akıcı bir şekilde, yumuşak bir şekilde açılır. Asla virajın ortasında açtım, kapadım, oynadım, hop çok hızlı geldi, fıt fıt kup kup yoktur. Tamam mı? Bunu yapıyorsak işler sarpa sarabilir. Çünkü o zaman ağırlık dengesini motorun bir öne bir arkaya veriyoruz. Böyle kendinden geçer iş. Bunu yapmayacağız. Virajın ortasında gazla oynamayacağız. Gazı bir kere açmaya başladık mı viraj boyunca açacağız.
Bak gaz koluna bak şimdi. Dönüş noktasına geldim. Döndüm.
Gaz daima açılıyor. Hiç gazı kapatmıyorum, hiç gazı bırakmıyorum abi.
İlk yapmamız gereken çalışma viraja giriş noktamızı belirlemek ve gazı açmayı öğrenmek. Bunu yapmayı öğrendikten sonra üzerine yavaş yavaş inşa edeceğiz. Önce iki ucu da açık bir viraj parçası bulalım. Biz bugün İstanbul'da Teke'nin ötesinde Darlık yolundayız. Nefis bir yer burası hakikaten. Asfalt güzel. Hani biraz kirli olabilir. Arada keçiler, koyunlar falan geçiyor. O da olur. Araba nispeten az. Dolayısıyla burada çalışabiliriz dedik ve burayı belirledik. Ondan sonra da giriş noktasını belirleyelim. Bir tane bant alalım. Kağıt bant mümkünse. Virajın giriş noktasını şöyle bir düşünelim, hayal edelim ve yere bir çizgi çekelim. Şöyle bir çarpı çekelim. Çoğunlukla birçok arkadaşımız viraja erken girmek isteyecektir. Genelde öyle erken girip erken erken gitmek ister. Çünkü hani korkar, ulan dışarı açılırsam ne olacağım belli değil, düşerim kalkarım falan. Fakat erken viraja girmenin bir bedeli vardır. O bedel de daha sonra ödemek. Çünkü virajın çıkışında açılmak demektir bu.
Eğer erken girersek virajdan korkuyoruz abi. Böyle erken boşalma gibi bir şey. Bak şimdi normalde girmemiz gereken yer orası. Buradan girersek ne oluyor? Gazı açıyorum. Hey ho, hey ho, hey çıkıyorum dışarı doğru. Eğer biraz daha panikleyip ağaca mağaca bakarsam oralarda maç biter. Böyle abi gelin beni buradan alın falan diye ararım sonra arkadaşları.
O yüzden biz diyoruz ki çalışmamız için virajın mümkün olduğunca dışında hem bize daha fazla görüş sunacak hem de virajın ortasına doğru bir apex çizip daha sonra da açılabileceğimiz bir çizgi oluşturabilmek için, bir yay çizebilmek için mümkün olduğunca dışında bir yer seçelim. Ama çok fazla dışında değil. Çünkü malum memleketimizin yollarının kenarları pis. Bak abi, niye burayı seçtik? Bak çarpımın yerine bak. Görüyor musun? Evet. Bak abi, bunun hemen yanında görüldüğü üzere mıcırlar, kakalar, bir şeyler var. Normalde hani aslında şurası da seçilebilirdi viraja giriş noktası olarak ama burada karınca yuvası bile var. Her şey var. Dolayısıyla bu mıcırlı alanı seçmedim. Biraz daha lastik izinin çok olduğu, yolun daha temiz olan kısmını seçtim. Biz de viraja girerken mümkün olduğunca en dışını değil, biraz daha içeriği seçelim. Bir emniyet payımız olsun. Genelde böyle kraldan çok kralcı arkadaşlar oluyor. Ha, en kenardan girmek lazım deyip buradan girmeye kalkıyor herif. Giriş noktasını belirledik. Ondan sonra o giriş noktasında yapacağımız şeye gelelim. Viraja girerken o noktaya geldiğimizde motoru yatırıyoruz ve gaz açıyoruz hemen. İlk çalışmamız motoru yatırmak ve gaz açmak.
Viraja girdim. Gördün mü abi? Hep gazı açıyorum. Gazı hiç kapatmıyorum.
Bunu çözdük. Artık virajın içinde motoru yatırıp gazı açabiliyoruz değil mi? Elimiz artık buna alıştı. Hatta gaz açmaya başladığımız için motorumuz daha dengeli hale geldi değil mi? Tamam, güzel. Şimdi ikinci kademeye geçiyoruz. İkinci basamağa. O da apex. Çünkü gazı açtıktan sonra nereye gideceğimizi bilmeyebiliriz. Bu yüzden apex noktasını da bir bantla işaretledik. Apex ne demek? İki tip apex vardır arkadaşlar. Bir tanesi geometrik apex, yani bir yayın tam ortası iç kısımda. Motor sporlarındaki apex ise bambaşka bir yerde olabilir. Bir virajın, bir dönüşün iç kısmındaki en yakın geçeceğimiz yere apex denir. Bu ileride de olabilir, geride de olabilir, biraz yanında, biraz sağda, biraz solda, her yerde olabilir. Normal şartlarda biz bu çarpıyı koymazsak her yerden geçebiliriz ama çarpıyı koyunca işler biraz daha kolaylaşacaktır bizim için. Hem de göstermesi kolay oluyor böylece. Her süratte viraja girdiğimiz her yatış açısında apex noktamız elbette değişecektir. O yüzden milyonlarca alternatif var. Hani bir tane doğru apex var, o da yarış çizgisinde şudur falan diyen adamın alnını karışlayabilirsiniz. Her kişinin kendine göre apex'i olabilir. Her kişinin gittiği sürate göre değişen apex'leri olabilir.
Geliyor. Dönüş noktası. Apex.
Bir dönüş noktamız vardı. Bir de apex noktamız. Şimdi işin içine bakış faslı giriyor. Viraja giriş noktamıza gelirken giriş noktamıza bakıyoruz. Ön lastiğimizin oradan geçeceğinden emin olduğumuzda kafayı kaldırıp apex'e bakmaya başlıyoruz. Apex'ten geçeceğimizden emin olduğumuzda da çıkış noktasına bakmaya başlıyoruz. Yani üçüncü çarpıya bakıyoruz. Gelelim hazırlık faslına. Bunun bir de hazırlığı olacak. Biraz işi öğrendik. Biraz tempomuz da arttı, biraz süratimiz de arttı. Nasıl gaz açacağız? Ne şekilde? Motorumuzu viraja gelirken birincisi çekişin olacağı devride hazır tutmamız lazım. Süratimiz ne olursa olsun, 15 ile de sürüyorsak, 30 ile de sürüyorsak, 50 ile de sürüyorsak, 100 ile de sürüyorsak devrin böyle yüksek, torkun yüksek olduğu yerde tutmalıyız. Bu yüzden önce vitesimizle bir hazırlık yapıyoruz. Dar dur dar dur küçültüyoruz ve motorumuzu hazır tutuyoruz. Normalde bir virajı döneceğimizden daha düşük süratle bu çalışmayı yapalım ki daha çok şey öğrenelim.
Viraja giriş hazırlıklarından bir tanesi de vücut pozisyonu. Genelde ülkemizde böyle saçı az, göbeği çok olan eğitmenlerin söylediği bir tabir vardır. Motorda patates çuvalı gibi oturulur. Her ne kadar patates çuvalı gibi oturulur dense de bu adamlar genelde sizi mümkün olduğunca depoya yakın oturmaya ve kollarınızı da böyle dimdik tutmaya zorlayacaklardır. Böyle. Böyle motoru çeviremeyiz abi. Bu böyle dönmez. Dolayısıyla bizim önerimiz motorunuz ne olursa olsun, ister enduro, ister yarış, ister karış, gezi motorları hariç bütün motorlarda böyle depoyla ön tarafımız arasında bir yarım yumruk boşluk bırakıyoruz. Motoru dizimizle tutuyoruz. Bu arada ayak parmak ucu ayağımızın ön kısmıyla şöyle basıyoruz. Bu kırık yukarı doğru iterek tutuluyor. Tamam mı? Tıpkı at biner gibi. Böyle tuttuk motoru. Omuzlar düşük, kollarda böyle ön kol yere paralel ki bu motor dönebilsin. Ve sırtımız hafif kambur. Çukurdan geçerken de hafif yükü alıyoruz buradan. Tamam mı? Bu şekilde sürüyoruz. Şimdi viraja girerken burada mesela sağ sol viraj dönerken dıştaki ayakla, yani sağ ayağımı abanıyorum. Bütün yükü buraya veriyorum. Böylece motor yatıkken dışarı basıyorum ki motor kaymasın. Kayarsa da kontrol edebilelim gazla ve bu dıştaki ayaklıkla. Bunun için de şöyle bir motocross ve arazi eğitimlerine bakalım mı? Döndüğümüz tarafın dışarıdaki kısmına ayaklığa basıyoruz. Viraja girerken motoru nasıl yatıracağız? Arkadaşlar hatırlarsanız epey bir kontra videosu çektik. Motoru viraja sokarken kontra tekniği kullanıyoruz. Viraja giriş noktasına gelirken gidonu itiyoruz, motorumuz yatıyor, ardından gaz vermeye başlıyoruz. Kontra, ardından gaz. Aralarında çok az boşluk var. Böyle kontrayı verdim, bir süre böyle gittim, sonra gaz verdim, yok. Yatırdım, sonra gaz verdim. Fakat burada çok önemli uyarımız var arkadaşlar. Eğer motoru daha yatırırken gaz vermeye başlarsak o zaman motorumuz açılır. Bunu istemiyoruz. Bu sebeple motoru yatıralım, sonra gaz verelim.
Şöyle biraz rahat.
Buraya kadar geldik. Yere 3 tane çarpıyı koyduk. Viraja geliyoruz. Motoru yatırdık dönüş noktasında. Birinci çarpıda. Gazı açtık. Motoru daha yatırmadan apex'e bakmaya başladık. Ve ona göre ne kadar yatıracağımızı ölçtük, biçtik.
Apex'ten geçerken de gazı açmaya devam ederken Apex'ten geçeceğimizden emin olduğumuzda çıkış noktasına bakmaya başladık. Tamam. Eğer bu işlemi yaparken kendinizi şöyle yakalarsanız, viraja girdim, girdim, fırr, fırr, ulan gazı tam açamıyorum falan. Eğer gaz koluyla oynuyorsak bu demektir ki bakışımız düştü. Doğru yere bakmıyoruz. Çünkü gelen bilgiyi işleyemiyorsak o direkt elimize yansır, gaz koluna. Gaz kolu eğer fıdırı fır fıdırı fır oluyorsa o bakış düşmüştür.
Viraja girmek istediğim yerden girdim. Fakat aha bak o aşağı hop höt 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 höt. Bu. Tabii şu an biraz abartıyorum. Ama buna benzer şeyler olacaktır böyle. Fır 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 gazla oynanıyorsa o bakış düşmüştür. Şimdi viraja geliyorum abi. Çok da afilliyim, gazlıyım. Girdim viraja. Ulan orada ne var? Adam varmış. Aa orada ne var? Ağaç var. Aa ağaç var. Ağaç var. Ananı bacım derken ağaçtan dolayı dışarı attım kendimi. Evet. Görüldüğü üzere ağaca bakarsam ağaca giderim. Virajın içine bakarsam içine giderim. Yola bakarsam yola giderim. Dolayısıyla nereye baktığım çok mühim.
Darlık virajında, böyle darlığın bu güzel virajında çarpıları koyduk. Güzel güzel idmanımızı yaptık. Evimize döndük. Dönerken de hiç bilmediğimiz yollardan geçtik ve hayatımızda ilk kez gördüğümüz virajlardan geçeceğiz. Ne yapacağız abi? Orada çarpı yok, bir şey yok. Nasıl belirleyeceğiz işi? Yani ne kadar gaz açacağımızı, motoru ne kadar yatıracağımızı. Bunun bir yöntemi var arkadaşlar. Yolu okumak deniyor buna. Yolu okumanın da yöntemi şu. Kaybolan noktaya bakacağız daima. Yolun iki kenarının birleştiği ve kaybolduğu noktaya bakacağız. Bu bazen bir ağacın arkasında kalıyor olabilir.
Kapanan bak burası. Açılıyor.
Bir binanın arkasında kalıyor olabilir, bir duvarın arkasında kalıyor olabilir.
Bu sefer kaybolan nokta sağda. Kayboluyor bak. Evet, açıldı.
Ya da alakasız bir şekilde bir tepe üstünde kayboluyor olabilir.
Bak istediğim yer. Tepe üstündeyse eğer kaybolan nokta, o zaman yaklaşık olarak bir yer seçiyorum kendime. Ortalara doğru.
Kaybolan nokta yolun en sağ kenarıyla yolun en sol kenarı burası.
Bakın ileride böyle bir birleşiyor. Hatta şurada da var. Gel baba. Bak yolun iki kenarı birleşip kayboluyor, görüyor musun? Yaklaştıkça da o bize doğru yaklaşır ya da uzaklaşır. Yolun o iki kenarı eğer bize doğru yaklaşıyorsa, alçalıyorsa bu demektir ki viraj kapanıyor. Bu demektir ki viraj keskinleşiyor. Demek ki daha gaz vermek için erken. Gaz kapalı, motoru biraz daha yatırmamız gerekecek. Belki çok yavaşlamasın diye hafif bir gaz veririz, fıtı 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 gideriz gene. Ama oraya böyle hadi dönüyorum diye erken erken girmeyelim. Eğer yolun iki kenarı bizden uzaklaşıyorsa viraj açılıyor demektir. Yani viraj bitiyor, gazı açabiliriz. Eğer yolun iki kenarı bizle aynı mesafede duruyorsa hep, o zaman daha viraj devam ediyor demektir. Bir de tabii bütün bunların kombinasyonu olabilecek bir virajlar olabilir. Hani kapanan, açılan, içinde bir takım hareketler olan bizde çok olur bu. Viyadüklerde vesairede rastlarız. Bütün bunlarda yolu çalışmamız, yolu öğrenmemiz, yolu okumamız çok mühim. İlk kez geçiyorsak yolu okumak çok mühim. Eğer hep bildiğimiz bir yolsa da yolu okumaya dikkat etmeliyiz. Çünkü malum ülkemizde sürprizler çok. İşte kamyon bozulur, çöpçü çıkar, işte vidanjör gelir, her şey olabilir. O yüzden emin olduğumuz virajlara bile tapagaz girmeyelim hiçbir zaman. Böylece hani emin olacağımız viraj içinde mesela buraya geldik, burada biraz gazlayacağız. Bir tur önce şöyle bir keşif turu atalım, ondan sonra gazlayalım.
Temiz ve boş olduğundan emin olduğumuz bir viraj bulalım. Akabinde orayı önce bir keşfedelim. Sonra deneyelim dönmeyi. Dönüş noktasına geldim. Motoru yatırdım. Uf, çok kötü bir çizgi yapmışız. Böyle olmaz bu.
Virajın içine motoru yatırdık. Çok güzel gidiyoruz. Virajın ortasında ulan burada böyle kamyon varmış dedik. Ne yapacağız? Hemen motoru dikleştireceğiz. Motoru nasıl yatırıyorduk? Kontrayla. Aynı şekilde kontrayla kaldıracağız motoru. Asla kendi kendine kalkmaz motorlar. Kontrayla yatar, kontrayla kalkar.
Lay lay lom geldim. Viraja girdim. Gazı verdim. O ne? Kaka. Hop, motoru kaldırdım. Gördün mü? Kaldırmak için böyle kontra yaptım. Görüyor musun bak. Hop. Hı.
Arkadaşlar, virajlar bu motosiklet sürme davasının en güzel, en eğlenceli, en zevkli kısmı. Birbirimize kapıştığımız yerler, birbirimize şovumuzu yaptığımız yerler hep virajlar oluyor bizim. Dolayısıyla size önerimiz hani bizim bu anlattıklarımızı biraz çalışın. Elbette üzerine eklenecek daha çok şey var. Bunları da siz de yapacaksınız.
Bildiğimiz her şeyi bizden daha iyi motorcular yetişsin diye anlatıyoruz. Yeni nesiller hepimizden daha hızlı, daha güzel sürsün diye. Bu videoyu hazırlamamızı sağlayan Motoliz'e çok teşekkür ediyoruz. Malum destekçilerimiz olmadan bu video olmazdı. Bol bol viraj çalışın, idman yapın, boş yollarda deneyin, güzellikleri keşfedin ve muhakkak muhakkak bize yazın. Bakalım ne çıkacak. Görüşmek üzere.